Merhabalar, Fatoşun Yemek kanalına hoş geldiniz. Bugün güzel bir lezzetle beraberiz. Yılbaşı için tavuk hazırlayacağım size. Sebzeli tavuk olacak. İstediğiniz sebzeleri kullanabilirsiniz ve kişi sayısına göre de ayarlayabilirsiniz. Sebzeli tavuğumuz fırın poşetinde olacak. Gayet güzel pişiyor. Rengi de harika oluyor ve asla da kurumuyor. Şimdi hemen malzemelerimi saymak istiyorum. Bir adet tavuğumuz var. Ve sebzelerimizde üç tane patates kullandım. iki havuç kullandım. Bir kırmızı biber, iki tane yeşil biber. Ve ben e, bu şekilde karnabahar kullandım. Ve sarımsağım var. Artı sosu içinde tabii ki bunun olmazsa olmaz sosu. Sosunda dört yemek kaşığı yoğurdum var. Bol soslu istiyorum. Bir çay bardağı zeytinyağım var. Ee, bir yemek kaşığı unum var. Bu unla poşetimi e, dökeceğim ve saracağım. O şekilde. Artı istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Benim kullandığım baharatları sayacak olursak bir tatlı kaşığı dolusu kekik kullandım. Yine bir tatlı kaşığı sarımsak tozu, yine bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı da pul biberim var. Fakat pul biberim benim tatlı arkadaşlar. Ee, ona göre kullanın. Bir çay kaşığı dolusu kimyon, karabiber var. Ve bir yine e, tatlı kaşığı dolusu da tabii ki toz biberim var. Hemen şimdi ilk olarak tavuğumu bir hazırlayacağım. Güzelce ne yıkamıştım. Tavuğumda arkada bulunan buradaki kısmı atıyorum. Yine aynı şekilde boynumuzdaki deri kısmını da alıp atıyorum. Ve ayak kısımlarındaki sarı olan bölgeleri de kesip atıyorum. Buralar yenmiyor. Ve tekrar kanadımızda bulunan şu kısımları da yine atıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada. Evet. Yine aynı şekilde kanat. Bu şekilde tavuğumuzu hazırlıyoruz. Ardından hemen sosumu hazırlamaya geçiyorum. Yoğurdumu bir kaba ilave ediyorum.
Çırpalım. Bir çay bardağı zeytinyağını ilave ediyorum. Bir güzel bunu da çırpıyoruz. Şimdi elimizde bulunan bütün baharatları ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir sos elde ettik. Çok lezzetli olacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yılbaşı akşamının vazgeçilmezi tabii ki. Şimdi sosumuzu bir kenara kaldırıyorum ve sebzelerimi doğramaya başlayacağım. Sebzelerinizi istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Fazla küçük olmasın istiyorum. Doğradıktan sonra bir kenara kaldırıyorum. Bütün sebzelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi poşetimi, fırın poşetimi ve en büyük boyunu kullandım. Çünkü malzemelerim çok. Bu şekilde açtım. Un ile her tarafını unlayacağım. Evet. Şimdi tekrar sosumdan bir miktar ilave ediyorum. Ve yine bir miktar bırakacağım çünkü tavuğum için kullanacağım. Tavuğumu da halledeyim. Tavuğumu sosladıktan sonra zaten geri kalan sosumu da sebzelerde kullanacağım. Bu şekilde her tarafını sosluyoruz. Şöyle iç tarafına doğru da lezzetlensin. Hatta iç tarafını bir miktar yine ekstradan tuzlayabilirsiniz. Çünkü normalde tavuk iç tarafı çok tuzsuz kalıyor. Ama dikkatli kullanalım. Çünkü içinde tuzumuz da var. Çok içine giderse mükemmel olur.
Evet. Çok güzel sosladık. Şimdi hemen fırın poşetime yerleştiriyorum. Ve sebzelerimi soslayacağım şimdi. Şimdi sebzelerimi sosla bir güzel harmanlıyorum. Her tarafını yesin sosumuz ki lezzetli olsun. O yüzden bakın zaten sos da tam geldi. Tam ayarında çok güzel oldu. Şimdi hazırladığım sebzelerimi fırın poşetine dolduracağım. Sebzelerimi fırın poşetine dolduruyorum. İstediğiniz gibi sebzeleri kullanabilirsiniz. Damak zevkinize göre. Hemen hepsini şimdi fırın poşetine dolduracağım. Şimdi fırın poşetini güzelce yerleştirdik. Ağzını bu şekilde rulo yaptık. Tabii ki bunun bağlama aparatından geçiriyoruz. Ve bu şekilde sıkıştırıyoruz. Tepsimize yerleştirdikten sonra birkaç yerinden bu şekilde delikler açıyoruz. Havasının çıkmasını sağlıyoruz. Ve önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derecede güzel kızarana kadar pişiriyoruz. Tavuğumuz tam bir saatte pişti. Hazırlandı. Sebzelerimiz de harika pişti. Yılbaşına hazır. Şimdi servis aşamasına geçiyorum. İç pilav eşliğinde ve sebzelerimizle birlikte tavuğumuzu ikram edebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Değişik videolarla buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.